Evet arkadaşlar, e, tekrar merhaba diyoruz ve kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yalnız biraz hızlı gidiyoruz gibi mi geldi, bilmiyorum nasıl oldu. Olsun. E, şunu söylemek istiyorum. Kimyaya başından işi başından sıkı tutarsanız sonu iyi gelecektir arkadaşlar. Kimya zor bir branş değil. Daha doğrusu nankör de değil, onu söyleyeyim. Buna göre lütfen e, üniversite sınavlarında veya başka yerlerde e, çalışırken daha kolay göreceksiniz. Başlangıçta biraz zorluğunuz da olabilir. Dedikten sonra biz sanırım daha önceki derslerimizde kimyasal türler arası etkileşimleri söyledik. Bunlardan işte güçlü etkileşimler, zayıf etkileşimler diye ayırmıştık. Zayıf etkileşimleri ikiye ayırmıştık. Van der Waals etkileşimleri demiştik ve diğeri de hidrojen bağlarıydı. Geçen haftaki dersimizde bunları söylemiştik. Şimdi belki birazdan belki birkaç örnekle doğaçlama yapabiliriz ama öncelikle fiziksel ve kimyasal değişimler diye başlık atalım. Fiziksel ve kimyasal değişimler. Değişimler. Biraz daha tabir yerindeyse sözel ifade ifadeler. Fiziksel değişimler. Hocam fiziksel değişim nedir diye sorsak nasıl bir cevap alırız? Fiziksel değişim nedir? Tanım olarak şunu söyleyebiliriz sanırım. Maddenin dış görünüşünde meydana gelen değişimlerdir. Maddenin dış görünüşünde meydana gelen değişimlere biz fiziksel değişimler diye söylüyoruz arkadaşlar. İşte bunlarla örnek verirsek, hocam camın kırılması, kağıdın buruşması diye çoğaltabiliriz. Önce bir tanım yapalım isterseniz. Maddenin dış görünüşünde, dış görünüşünde meydana gelen, meydana gelen değişimlerdir. Hocam örnek verin, kağıdın yırtılması, camın kırılması, efendim <clears throat> ağacın budanması, <laughs> yani e, <clears throat> e, efendim ayran yapılması, çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Kimyasal değişim diyelim, kimyasal değişim diyelim.
Kimyasal değişim de maddenin iç yapısında meydana gelen değişimlerdir. Yani hocam kimyasal değişim dediğimizde aklımıza yanma gelebilir. Bütün çürüme olayları gelebilir. Yani e, bozulma olaylarının tamamı desem yanlış olmaz. Sütten yoğurt eldesi, sütten peynir eldesi gibi olaylar kimyasaldır diyebiliriz. Bütün yanma olayları da kimyasal, yani bu şekilde devam eder arkadaşlar. Maddenin iç yapısında meydana gelen değişimlerdir. Eğer kimyasal bir olay olmuşsa arkadaşlar şunu diyebiliriz. Tabii her zaman değil de. Mesela bazen iki tane yenen madde tepkimeye girdikten sonra yenmeyen bir madde olabilir. Ya da iki tane yenmeyen bir madde tepkimeye girdiğinde yenen bir madde olabilir. Mesela örnek verelim bir tane. Diyoruz ki öğretmenim mesela sodyum artı, hatta katı diyelim buna, çok önemli değil ama klor ile tepkimeye girdiğinde gaz N A C L oluşur. Hocam tek başına sodyumu yiyemezsiniz. Öldürebilir. Klor zehirler zaten, zehirli bir gazdır. Ama ikisi tepkimeye girdikten sonra her gün tükettiğimiz, sofrada tükettiğimiz sofra tuzu diyebiliriz arkadaşlar. Yani maddenin iç yapısında meydana gelen değişim demek tamamen, yani bileşikteki şu maddeler ne bunun özelliğini ne de bunun özelliğini gösterirler. Hocam buna örnek olarak söylersek eğer, bütün yanma olayları, bütün yanmalar diyorum ben. Yanmalar. Bütün çürümeler tamam. Bütün çürüme olayları. Hocam buna çoğaltabilirsiniz. Mesela yaprağın sararması. Mesela demin biraz önce bir şey söyledim. Sanki biraz <laughs> e, ağacın budanması dedik ama ağacın budanması kimyasal mı fiziksel mi? Budarsan evet. Yani dış görünüşte bir değişim meydana gelir, fiziksel olur. Ama bu budadığın kısım öldüğü için kimyasaldır da diyebiliriz. Şunu diyebiliriz öğretmenim. Bütün kimyasal değişimler sonucunda fiziksel değişim mutlaka meydana gelir arkadaşlar. Yani kimyası, bir maddenin kimyası değişmişse fiziği, fiziksel özelliği dünden değişir diyebiliriz arkadaşlar. Bir daha öncekiyle yaptığımız birkaç örnek ile süslemeye devam edelim. Bakalım nasıl olacakmış. Bir örnek vermek istiyorum. Şimdiye kadar yaptıklarımızla ilgili bir örnek verelim hadi. Mesela örnek şöyle diyelim.
<coughs> bir. Karbondioksit. iki. C H dört. üç. <clears throat> Kalsiyum oksit ve dört. H iki O olsun. Diyor ki bana bu bileşiklerin kaynama, kaynama noktalarını, noktalarını sıralayınız. Özür dilerim, çok hızlı. Sıralayınız. Yani hangisinin kaynama noktası en büyüktür diye söylüyor. Hocam bilmeyebilirsiniz belki. Şu bilgiyi de vereceğim ben. Çok ihtiyacımız yok ama yine de verelim. Kalsiyum yirmi, oksijen sekiz, karbon altı, hidrojen de bir. Söyleyebiliriz arkadaşlar. Bir bakarsak eğer, öğretmenim baktığımızda karbondioksit, bu, bu, bu. Hocam burada karbondioksitin molekülü polar mı apolar mı? Buna bakacağız. Burada şuna dikkat etmiştik, daha önce de söyledik, tekrar edelim. Molekülü dediği zaman moleküller arası etkileşimler, yani fiziksel özelliklerinden bahsediyor. Molekül içi ya da atomlar arası derse kimyasal özelliğinden bahsediyor. Şimdi ben burada C H dördü bilebiliriz. Şunu demiştik hatırlarsınız. Yapısında sadece karbon ve hidrojen bulunduran bütün bileşikler apolar moleküllerdir. Kalsiyum oksite baktığımda kalsiyumu metal, yani iki A grubunda bir metal. Dolayısıyla metal ile ametal arasında oluşan bileşik iyonik bağlıdır. Hidrojenin fon elementleri de var. Şu üçünü bulabiliriz ama şunu bilmeyebiliriz. Bir onu yapalım isterseniz arkadaşlar. Karbonu aldım altı, iki, dört diye yazdım. Son katmanda dört elektron var. bir, iki, üç, dört. Tek tek ve sırayla hatırlarsınız. Oksijeni de yazdım sekizdi. iki, iki, altı. Oksijeni yazdım. Son katmanda altı elektron var. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Hocam iki tane oksijen var. Aynısından bir daha çizdim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi bunlar bileşik oluştururken şöyle oluşturacaklar öğretmenim. Şu iki nokta yan yana gelecek. Şu iki nokta da yan yana gelecekler. Hocam şu iki nokta bunun karşılayacaklar birbirini, iki bileşik oluşturuyor. Yoksa oluşmaz. Bu da bunu oluşturacak. Ha. Şimdi düzeltelim bunu. Artık şöyle yapalım bence. Arzu edersen illaki bu böyle de böyle değil de şöyle de olabilir. Önemli olan boşta olması. iki nokta iki çizgi.
Böyle de yapabilirim. Fark etmiyor. İstersen böyle yap. Değişmez. Merkez atomda ortaklanmayan elektron çifti var mı? Yok. O zaman diyoruz ki biz buna, bu molekül apolardır. Şöyle yazalım. Molekül apolar. Apolar ise London kuvvetleri var. Nerede? Moleküller arasında. Hocam C H dört yapısında sadece karbon ve hidrojen bulunduran bütün bileşikler apolar moleküllerdir. London vardır. Metal ise iyonik bağ vardır. Hidrojen fondan biriyle bileşik yapmışsa hidrojen bağı vardır. Buraya baktığımızda öğretmenim şunu göreceğiz. İyonik bağlar bir kere en fazla, en kuvvetli bağlardır. Dolayısıyla kaynama noktası en büyük olan üçtür. Sonra hidrojen bağları var. Doğru mu arkadaşlar? Hidrojen bağına baktığımda dört. Sonra öğretmenim ikisi, ikisi de apolar. Neye bakacağım? Molekül kütlesine veya toplam elektron sayısı diyebilirim öğretmenim. Yani karbon altı artı iki çarpı on sekiz, iki çarpı sekiz on altı. altı daha yirmi iki. Karbon altı, dört de burada var, on yapar. O zaman bir daha büyüktür diyeceğim. Sonra ikidir diyebilirim. Yani üçün kaynama noktası en büyük. Yani iyonik bağlarınki en fazla. Sonra hidrojen bağı içerenler. Apolarlar arasında ise e, elektron sayısı fazla olan, diğer bir ifadeyle molekül kütlesi fazla olan daha büyüktür diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde biraz daha böyle fiziksel ve kimyasal özelliklerden bahsettik. Fiziksel özelliklerimiz, tekrar söylüyorum, maddenin dış görünüşünde meydana gelen değişimlerdir diyebiliriz. Hocam mesela boyamak. Boyama işi bir fiziksel özelliktir. Ama yağlı boyanın kuruması kimyasaldır mesela. Veya saçınızı taramak fiziksel bir özelliktir. Saçınızın uzaması kimyasal bir özelliktir gibi arkadaşlar. Kimyasal ise maddenin iç yapısında meydana gelen değişimlerde onlar da arkadaşlar tepkime gerçekleşmesi gerekiyordu. Peki bugünlük dersimiz burada bitsin. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.